Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, 10-16 Haziran haftalık burç yorumuna hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, gözünüzün önünde olanların arka planında yatan gerçeklere odaklandığınız bir hafta olabilir bu hafta sizin için. Geleceğinize daha emin adımlarla ilerleyebilmek için geçmişle ilgili bazı konuları anlamlandırma ve çözüme ulaştırma duygusu içinde olabilirsiniz. Bu sebeple hafta genelinde her ne kadar insan trafiğiniz yoğun olsa da siz daha içe dönük ve kendinizle daha meşgul modda olabilirsiniz. Bu hafta arkadaşlıklarınız ve dahil olduğunuz kalabalıklarla olan ilişkileriniz önemli. Bazı arkadaşlarınızla aranızda anlaşmazlıklar çıkabilir. Güven ihtiyacınız ön planda olacaktır ve bu konuda gayet de haklısınız. Çünkü kimi güvendiğiniz insanların sizin aleyhinizdeki söylemleri kulağınıza gelebilir. Arkanızdan çevrilen bir takım işleri fark edebilirsiniz. Hafta genelinde geleceğe yönelik uzun vadeli borçlanmalar, alacaklar, plan ve projeler gündeminizde olacaktır. Aynı zamanda ek gelir elde edeceğiniz işler, ikinci iş veya uzun vadeli iş sözleşmeleri gibi konu başlıkları da gündeminizde olacaktır bu hafta sevgili yengeçler. Geleceğiniz için faydalı olabilecek, cesaret gerektiren adımlar atabilirsiniz. Eşiniz veya partnerinizin işlerinizin de yoğun olacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Karşınızdaki insanların işlerinin bu kadar yoğun olması nedeniyle kendinizi ihmal edilmiş hissedebilirsiniz. Fakat bunun geçici bir süreç olduğunu unutmayın. Siz de aynı şekilde kendinize odaklanmalısınız. Eğitimle ilgili devam eden süreçleriniz varsa bu hafta bir sınava tabi tutulabilirsiniz veya yazı, evrak işleriniz, yani resmi dairelerle olan ilgili çözmeniz gereken sorumluluklarınız da olabilir. Kendi sorumluluklarınızın arasında da bir yandan bu tarz konuların karşınıza çıkması zamansal olarak sıkışmış hissetmenize neden olabilir. Bu sebeple bugünün işini yarına bırakmayın, ertelemeyin. 20 Temmuz'a kadar olan süreçte zam talep etmeyi düşünebilirsiniz. Çocuklarla ilgili sorunlar karşınıza çıkabilir. Romantik ilişkilerde gerginlik yaşayabilirsiniz. Bu dönemde yeni bir adım atmak istemeyebilir ancak ideallerinizi, hayallerinizi daha da sağlamlaştırmak için çalışabilirsiniz. Sosyal çevreniz vasıtasıyla önümüze yeni iş fırsatları çıkabilir. Aşırı temkinli davranarak bu fırsatları kaçırmamalısınız. Arkadaşlarınızla çatışmaktan kaçının. Sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, evinizde ağırlayacağınız Mars sizleri daha sosyal ve girişken bir hale sokabilir.
Sosyal çevrenizle aranızda zaman zaman gerginlikler oluşabilir. Sözünüzü geçirmekte zorlanabilirsiniz. Tartışmalardan uzak durmak yerinde olacaktır sizin için sevgili yengeçler. Özellikle erkek figürlerle bu dönem ilişkileri daha gergin olabilir. Onlarla anlaşmanız zor olabilir. Bu 1,5 aylık süreçte kendinizi güçlü hissetmenin nasıl bir duygu olduğunu deneyimleyebilir ve bunu daha çok yaşamak isteyebilirsiniz. Bu istek size yeni çevreler edinmek konusunda da cesaret verecektir. Alışmak size güven verebilir. Neye alışmak istediğinizi daha net görebilirsiniz. Yatırım planları, ekonomik getiriler ve projeler üzerinde durabilirsiniz. Kendinize bir kapı oluşturmak zor günler için kolaylık, iyi günler için ferahlık olacak seçenekleri de ve bu tür insanları hayatınıza dahil etmek isteyebilirsiniz. Yavaş ve ağır ilerleyen bir süreç olabilir. Kararlarınızı almanız da uzun sürebilir. Emin olana kadar beklemek size daha sağlıklı gelebilir ama şimdi zamanında akmaya devam ettiğini unutmadan bunu yapmanızda fayda var. Çünkü zaman geçiyor. Bir an önce harekete geçmenizde fayda var. 10-16 Haziran haftası güç, efor ve pratiklik gerektiren işlerinizi özellikle yapabilirsiniz. Her türlü ilişkinizde geçmişten gelen iletişim sorunlarını çözmek için konuşmalarınızı ve telafilerinizi de yapabilirsiniz. Toplantı, davet gibi organizasyonlara katılabilirsiniz. Eğitim, mülakat veya farklı konularda başvurularınızı, bu başvuruların tanıtımlarını yapabilirsiniz. Bu hafta tüm girişim ve karşılaşmalarınızda sade dil kullanmayı tercih edin. Hafta boyunca konuşmalarınızda gerçekçi olun. Kararsız kaldığınız konularda güvendiğiniz kişilerin fikrini alabilirsiniz. Alışveriş yaparken de aşırıya kaçmadan gerçekçi ihtiyaçlarınızı belirleyin. Ona göre davranın sevgili yengeçler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Küçük bir destek vermiş olursunuz bana. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.